Hakkari Dağcılık İl Temsilciliği kış faaliyeti kapsamında dün Sümbül Dağı'na bir tırmanış gerçekleştirdi. Naci Ertunç öncülüğünde altı dağcının katıldığı Sümbül Dağı zirve tırmanışı dün sabah başladı. Dağcılar dün akşam zirvenin ortasında kamp kurduktan sonra bu sabah karlı bölgeden zirveye doğru tırmanış gerçekleştiriyor. Zoom yaptığım için kameram epey bir sallanıyor. Sabitlemek oldukça zor. Görüldüğü gibi reçelliklerin hemen arkasındalar. Tek sıra halinde ilerlemeye devam ediyorlar. Tahminen iki buçuk saat içerisinde zirveye varacaklarını tahmin ediyorum. Dağcılarımız akşam tekrar kamp alanına dönerek geceyi burada geçirecek. Yarın sabah da iniş için yola koyulacaklar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Kazasız belasız bir faaliyet olur inşallah.
Neredesin? Lan para olsa var ya neler yapılır neler. Ha, iş mi?
Şurası Erkan orası.
Nasıl dikkat ki?
Hoş ya.
Dedin. Revaçın. Vay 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 vay.
Araç traktör atar. Cevap bir kule. Anne.
Çok sallanıyor ya.